Tavşan Ailesi Yanlış Zaman. Bölüm bir. Yum yum. Yum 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 yum. Bugün çok güzel bir gün. Şimdi gideyim. Tuvalete gideceğim. İlk önce elimi yüzümü bir güzel yıkayayım. Uyanmak istiyorum. Gücüm kaldı biliyorum. Ejderha. Lütfen beni yeme. Aa! Aa! Kızım ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu? Anneciğim çok kötü bir rüya gördüm. Oh nihayet. Çok şükür rüyaymış. Beni de boşu boşuna uyandırdınız. Of, şimdi gideyim. Kardeşim nerede? Bilmiyorum. Bilmiyorum anneciğim. Peki kızım peki. Ben bulurum. Üf ya. Buradayım anne. Merak etme kaybolmadım. Aa! Düştüm. Gel kızım. Ay çok yoruldum. Ben de. Sosisliler aşkına beni yemeyin. Uh-oh. Sosisli. Ne sosisli? Ay özür dilerim. Ben işe gideyim en iyisi. Ben ne yapabileyim? Ben ne yapayım? Evde ben tek mi kalayım? Kızım ya. Olur mu öyle şey? Bugün bayağı bir sakarım. Bir tane. Evet.
Nerede kalmıştık? Ay. Hadi git işine sen. Yol açın da gideyim. Aa. Sakarlıkta bir numara. Aa. Benim başıma gelenler. Vah vah. Çok iyi duruyorum. Aa. Öf ya. Hep benim başıma gelecek. Aa. Gidiyorum ben. Yürü be koçum. Nerede araba? Oradan kesildi. Tamam. Kesildi. Ay çok yoruldum. Neyse. Şöyle açayım. Cüm cüm. Ah, çarptım. Ah sonunda. Ee. Aa. Annemi boş verelim şimdi. Çünkü habire düşüyor. Al. Daha düşmemeye kararlıyım. Ee, sen neredesin anne? Evet anne. Ablamın yatağında zıplıyorum. Out. Hey sen in bakayım oradan. İnmeyeceğim. İn dedim. İneceğim dedim. İn. İnmeyeceğim. İn. Çocuklar kavga etmeyin. Kızım sen de iner misin? Orası hoplama yatağı değil. Çok kötüsünüz. Senin yatağına da kanmadım. Kanmazsan kanma. Çocuklar kavga etmeyin.
Ya anne sen bir karışma. Evet anne sen bir karışma. Çilek versus karamel. Versus. Çocuklar yapmayın. Anne o başlattı. Hayır sen başlattın. Sen, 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 sen. Çocuklar kavga etmeyin. Ben dediysem sen. Yeter artık. Şansını zorlama evlat. O zaman kardeş versus kardeş. Çok tam ister. Kardeş versus abla. Görelim bakalım. Asıl sen gör. Ben. Çocuklar susun. O hak etti. Hayır o. Hayır o. Hayır. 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 Hmm. Ne yaptın? Ne yaptın? Burada neler oluyor? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ne oluyor bana? Zaman tersine gidiyor. Ay başım dönüyor. Durdum. Ah başım dönüyor. Eh, durdu. Ne? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ne oluyor bana? Kalktı sonunda. Evet, sana ne bundan? Evet, sana ne bundan? Sana ne bundan? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ay, fenalık geldi. Hadi anne yemek gidelim. Sen git kızım önden. Ben gideyim anne. Tamam kızım sen git. Ne oluyor ya?
Fenalık geldi. Arkadaşlar bu bölümümüz Arkadaşlar bu bölümümüzün sonu değil. Üç part değil, üç partlı bir video olacak. Bu birinci parttı. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi veya kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.